Bu yüzden iyi bir yarış olacak. bin beygir gücü, bin beygir gücü, bin otuz küsür beygir gücü. Ama sen benden çok daha yenisin ve muhtemelen çok daha hızlısın. Şimdi mazlum oynamaya çalışmıyorsan ki öyle olabilirsin, kendini küçümsemen değil, büyütmen gerekiyor. Şimdi önce bu arabaların ses konusunda nasıl karşılaştırıldığını görelim. sekiz bin R P M'e kadar çıkıyor. Bu Ferrari'den daha iyi. Seninkini dinleyelim Tom. Orada ne oldu böyle anasını? Biz buna güç düğmesi diyoruz dostum. Umarım bugün işe yarar. Bu sadece daha fazla destek. Evet, daha çok gecikme önleyici bir düğme. Demek istediğim açıkçası buna daha çok drag pistinde çizgiden çıkarmak için kullanıyorum. Ama muhtemelen bugün bunu kullanmayacağım çünkü tekerleklerini döndürebilir. Tom, motorunu tekrar duyabilir miyiz? Tamam Tom, seninkini de duyalım. Üzgünüm Tom, bence Tom'unki biraz daha iyi değil mi?